Bakın İslam halifesi Ömer İbni Abdülaziz, Yahya bin Said anlatıyor. Diyor ki İslam halifesi Ömer İbni Abdülaziz beni Afrika'ya, Afrika'daki Müslümanların zekatını toplamak için gönderdi. Görevli. Devlet tarafından nereye gönderiliyor? Afrika'ya. Şimdi savaş olan, fakirlik olan yere gönderiyor. Diyor ki Yahya bin Said, ben diyor o bölgeye gittim. Zekatların hepsini topladım. Vallahi bu zekatları verecek bir kimse bulamadım diyor orada. Bulamadım diyor. Fakir yoktu diyor. Adalet vardı. Adaletli dağıtım vardı. Kimse kimseye zulüm etmiyordu Ömer İbni Abdülaziz zamanında. Bunlar tarihi olaylar. İşte İslam ahlakı bu. Allah Celle Celaluhu'nun koymuş olduğu bütün sistem insanın fıtratına ve yeryüzündeki nizamın yaratılışına çok uygun kurallardır. Bu kuralları ne kadar uygularsak kim mutlu olacak söyleyin? İnsanoğlu kendi mutlu olacak.